Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Evet, Sayın Bakanım, çok değerli arkadaşlar, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. on Kasım iki bin yirmi tarihinde bildiğiniz gibi göreve başladım. Göreve başlar başlamaz ekonomide güven ortamını ve öngörülebilirliği daha da artırmak için çok önemli adımlar attık. Bunu yaparken sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere toplumun tüm kesimleriyle istişare içinde olduk. Ülkemiz için, milletimiz için, devletimiz için doğru olanı yapmaya çalıştık. Kamu maliyesi alanında tüm giderlerimizi, gelirlerimizi ve oluşabilecek riskleri baştan aşağı gözden geçirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın da desteğiyle kalıcı gelirlerimizi artırıcı ve giderlerimizi azaltıcı pek çok önlem aldık. iki bin yirmi bir yılı bütçesinde yüzde dört onda üç olarak belirlenen bütçe açığını üç buçuğa çekme kararı aldık. Yıl boyunca Covid'e yönelik yapmış olduğumuz destekler hariç mali disiplinden asla vazgeçmedik. Bu yıl sonu itibarıyla muhtemelen yüzde ikinin altında bir bütçe açığını öngörüyoruz. Bununla da yetinmeyip inşallah bu yıl faiz hariç bütçe fazlası vereceğiz. Borçlanma açısından da oldukça başarılı bir yıl geçirdik. Sağladığımız bütçe disiplini sayesinde hazinemiz piyasadan yüz elli beş milyar lira daha az borçlandı. Tabii şunun da özellikle altını çizmek istiyorum. Bu bütçe performansı ve borçlanmadaki başarıyı neye rağmen gerçekleştirdik? Bakınız, biz enflasyonla mücadeleye destek vermek ve vatandaşlarımızın yükünü hafifletmek için daha önce Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade etti, yüz elli milyar liranın üzerinde gelirimizden feragat ettik. Hazine kasamızı da tarihi yüksek seviyede güçlü bir nakit rezerviyle inşallah Sayın Bakanımıza teslim ediyoruz.
Yüksek büyüme performansımıza rağmen cari dengede de çok önemli iyileşmeler sağladık. Biliyorsunuz büyümenin yüksek olduğu dönemlerde yapısal olarak cari açığımız oldukça yüksek oluyordu. Ancak bu yıl yüksek büyüme performansımıza rağmen milli gelirin yüzde biri civarında bir cari açıkla kapatacağız. Ki bu alanda özellikle yapısal cari açığı azaltma noktasında çok önemli çalışmalar yapıldı ve burada altın ithalatını azaltıcı önlemler aldık. Diğer bazı tedbirler aldık ve bu tedbirlerin etkisini de özellikle cari açığın azaltılmasında gördük. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı ekonomi reform programı çerçevesinde finansal sektörü güçlendirici çok sayıda tedbiri hayata geçirdik. Bankacılık sektörü güçlü yapısını korurken sermaye piyasalarının daha da derinleştirilmesine yönelik yine adımlar attık. Aldığımız tedbirlerin de etkisiyle istihdam iki bin yirmi yılının ikinci yarısından itibaren önemli ölçüde arttı. Böylece Türkiye O E C D üyeleri arasında salgının istihdam üzerindeki yıkıcı etkisini telafi edebilen sayılı ülkeler arasında yer aldı. İşte sahip olduğumuz bu bütüncül bakış açısı güçlü bir büyüme performansını da beraberinde getirdi. Değerli arkadaşlar, Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak görev alanımıza giren her konuda elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Uzman yardımcılarımızdan daire başkanlarına, genel müdürlerimizden bakan yardımcılarımıza varıncaya dek ekip ruhundan asla vazgeçmedik. Çoğu zaman toplantı salonlarında sabahladık, ailelerimizi ihmal ettik, ülkemizin yarınları için gecemizi gündüzümüze kattık. Şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Kendi kontrolüm altında olan kamu maliyesi tarafında çok güçlü bir kamu maliyesi bilançosu inşallah Sayın Bakanımıza bırakıyorum. Vatandaşımızdan aldığımız verginin tek bir kuruşunu dahi israf etmedik. <clears throat> Yine vatandaşımız için kullandık. Bana güvenip bu makamı emanet ettiği için Sayın Cumhurbaşkanımıza huzurlarınızda şükranlarımı arz etmek istiyorum. Kabinede birlikte görev yaptığımız tüm bakanlarımıza da teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Devlet Planlama Teşkilatı'nda yetişmiş bir bürokrat olarak bugüne kadar tüm konulara hep teknik açıdan yaklaşmaya çok büyük özen gösterdim.
Benimle birlikte çalışan tüm bakan yardımcısı arkadaşlarımıza, bakanlığımızla ilgili kurum başkan ve yöneticilerine, genel müdürlerimize, genel müdür yardımcılarımıza, daire başkanlarımıza, Hazine ve Maliye Bakanlığımızın ana direği konumundaki uzmanlarımıza ve uzman yardımcılarımıza gösterdikleri özveri, titizlik ve bitmek tükenmek bilmeyen enerjileri için huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. İnanılmaz bir çaba sarf ettiler. Cumartesi pazar demediler, gece gündüz demediler ve bizimle birlikte sürekli olarak çalıştılar. Huzurlarınızda bir kez, bir kez daha tüm kadroma, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın tüm ekibine çok teşekkür etmek istiyorum. Tabii bir de görünmeyen kahramanlar var. Koruma arkadaşlarım benimle birlikte hatta kimi zaman benden çok mesai yaptılar. Bakanlığımızdaki garson arkadaşlarım güler yüzleriyle bizleri hiçbir zaman çaysız bırakmadılar. Temizlik işleriyle ilgilenen arkadaşlarım sayesinde her sabah tertemiz bir ofiste güne başladı. Son olarak da en büyük teşekkürü elbette kıymetli eşime ve çocuklarıma etmek istiyorum. İyi günleri, kötü günleri biz hep beraber aştık. Onların desteği sayesinde ben hep yoluma devam edebildim. Sözlerimi noktalarken görevi devralan sevgili kardeşim, değerli bakanımız Nurettin Nebati Bey'e başarılar diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar şükranlarımı sunuyorum. Makamlar gerçekten gelip geçici. Önemli olan devletin devamlılığıdır diyorum. Tekrar kardeşimiz Nurettin Bey'e, değerli bakanımıza muvaffakiyetler diliyorum ve sözü kendisine veriyorum. Buyurun efendim.